Yenice dışarı. Kolombiya'yı sordun. Şimdi onun özetini yapıyordum. Maça çok kısa var.
Ha, evet.
Yani 2 gündür kaos, kavga, her şey var. Ama yani benim şahsi fikrim şu an dünden beri, 2 günden beri tecrübelerime dayanarak izleye dinleye hepimiz kendi aramızda da zaten sürekli muhabbetini yapıyoruz. Nereden selamlıyor lan bu?
Evinin önü herhalde.
Oha! Oha! Yok oteldir oğlum burası.
Abi bence burası Fas.
Evet, Fas'ta kendi evi ya.
Hatta şöyle söyleyeyim, bu Morocco fanları dışarıda falan da izliyorlarmış böyle gerçekten milli maç gibi.
Allah Allah!
Tabii tabii kafelerde falan izliyorlarmış. O yüzden öyle hani acayip seyircileri var.
Ben onların galibiyet postunu gördüm. 357K like vardı. <laughs>
Ama işte o yüzden bu laf söyleyen çocuk sıkıntıda.
Evet.
İşte öyle bir mevzular var.
O herkes de sıkıntıda zaten de yani.
Herkes de sıkıntıda. Şimdi o mevzular oldu babalar. O mevzular oldu işte. Hani biliyorsunuz Kings League'de işte durumu farkına vardı. Yok biz girdik, biz baskılıyoruz. Siz sosyal medyadan yardırdınız. Faslılar oradan yardırdı, o buradan yardırdı falan. Bir sonraki yayın ben onu izledim. Zaten böyle bir <laughs> köşede bekliyor. Transkriptini yolladılar bunun. İsterseniz okurum ama bence okumayalım. O gün, o akşam özür diledi herkesten. Bu özür tabii kabul edilebilir bir şey mi? Edilemez koyayım. Özür neyine kabul edilir? Özür dilerim. Hatta biz şöyle bir şey söyledik. Dedik ulan o zaman biz de çıkalım. İşte maçta hakeme küfürü basalım. Küfürü bastıktan sonra da maç sonunda özür dileyelim. Hiçbir şey olmasın mantığıyla. Ama biraz da anlayabiliyorum o Kings League'in ne durumda olduğunu ve bu arkadaş bize şey demiş herkese. İşte ben cahilim. Okey zaten onu anladık. Cahilim. Ne söylediğimi bilmiyorum. Ben kimin ne din olduğunu bile bilmiyorum. İşte başka ne demişti? İşte Faslılardan bol bol özür dilemiş. Sonra işte bizden Türkiye'den özür dilemiş. Ben yaptıkları hareketin dinleriyle ilgili olduğunu bilmiyordum demiş. Öğrenmiş oldu. Hatta yanındakine soruyor sürekli böyle şey yapıyor bu. Ah.
Ha.
Diyor ki bunların inancı aynı mı diyor falan. Hiçbir şeyi bilmiyor. Burada bilmiyordur oğlum. Yersen demeyin. Bu harbi bilmiyordur. Bu harbi cahil yani. Hani var bir cehalet çocukta.
Bir cehalet var evet.
Öyle bildiğini falan düşünmüyorum bu arada. Müslümanlık nedir, kimdir, nerededir falan filan bunları hiç bildiğini düşünmüyorum. O yüzden bunları yapmış ama belli ki bir baskı altında. Sonra dünkü yayında bir daha yayın açmış, bir daha özür dilemiş. Hatta bu sefer de ailevi durumlarından bahsetmiş biraz. İşte yaşadığı hayat bilmem ne bir şeyler bir şeyler söylemiş. Hikayesi bu. Yani şimdi biz düşünüyoruz, ben düşünüyorum böyle. Ulan yine çeyrek finale kalmışız. Brezilya ile oynuyoruz. Brezilya yenersek yarı finaldeyiz bilmem ne. Ya bu çocuğu bana sorarsanız Kings League kısmından bağımsız söylüyorum bunu.
Ki öncesinde İspanya gibi bir takımı yenmişti.
Hala söylüyorum Kings League'e buradan. Kings League'in bir şey yapması gerekiyor. Hala da arkasındayım, bu konuda da sinirliyim. Ama bu çocuğu gerçekten kale almamak lazım.
Şu noktada derdimizin bence de o adam olmaması lazım.
Yani bu kale alınacak ya. Bir izledim, dinledim, bir baktım yorumlara. Bir geçmiş yayınlarına baktım. Bir bak yani bu kale alınacak bir tip değil yani. Bunun tarzında karşılık vermek de bence çok aşağılayıcı bir şey. Ya ben izlediğim zaman bu adam diyorum ki yani hani şimdi mesela demiş ya Türkler kokuyor. Halbuki orada genel Türk milletine söylememiş o. Oradaki bir oyunculara mı söylemiş artık? Oradakilere mi söylemiş? Diğerleriyle mi karıştırmış? Sürekli bir şeyler söylüyor. E ne yapacaksın şimdi? Sen bu adama karşılık oturup burada ulan taharet musluğu falan <laughs> bir şeyler mi anlatalım? Bunu mu söylemek gerekiyor?
Kavgasını mı vereceğiz gerçekten?
Ya o yüzden saçma yani. Ben böyle bir analiz ettim. Bence hiç yakışık almaz. Burada yakışık alacak olan organizasyonun kendi içinde yapacağı eylem. Ama turnuvada da 4 takım kaldığı için kaç? 6 takım mıyız şu an?
Yo.
Brezilya, biz, Kolombiya.
Bura 4 5 6.
8 galiba.
6 6.
6 mı? 6 mı?
6 tane takım kalmış. Yani bence uğraşmaya değmez. Yani biz uğraşıp ne yapacağız yani? Hani kavga mı edeceğiz, laf mı atacağız birbirimize falan. Ben bir şeyi anladım yani. Bu çocuğun ne tarz bir çocuk olduğunu anladım. Çok da kale almıyorum. Cahil bir çocuk. Cehaletini de kabul etmiş, söylemiş, özrünü dilemiş ve ben bu özrü kabul etmiyorum. Bence kimse de özrünü kabul etmiyordur. O kadar yani. O Kings League'de artık ne yapıyorsa yapacak. Ben vallahi dünden beri Can Oğuz'la konuşuyorum, Can'la konuşuyorum. Bu arada Kings League de durumdan bir şikayetçi. Ulan konuşuyoruz konuşuyoruz. Evet, herkes her şeyin farkında. Bu arada dün siz dinlemediniz, siz yoktunuz. Ben orayla konuşuyordum. Moral nasıl takım? Bu konudan bağımsız yani. Genel olarak nasıl gidiyor falan diye. Araçla bir yerden bir yere giderlerken Kolombiya'dan biri varmış. O takımın herhalde sorumlularından biri. Onlar da gelip ekstradan özür dilemiş ve demişler ki yani bizim böyle bir düşüncemiz yok. Bizim böyle bir derdimiz de yok. Tamamen işte başkanın yapmış olduğu bir cahillik demiş. Ondan sonra onlar da bir bir özür dilemiş. Yani Can Oğuz diyor ki benden diyor herhalde 15 defa özür dilediler diyor yani. Hiç böyle bir durumda da kalmadık daha önce falan. Böyle böyle gidiyor. Ben bu maç yine her zaman olduğu gibi geçen gün de zaten o konuşmalarıma onay vermiş birçok kişi sağ olsun. Ama biz önümüze bakacağız. Brezilya'yı yenmeye çalışacağız şu an. Takımın morali bomba. Bırak bu ne konuşursa konuşsun şu an yani. Çok da önemli değil. Bir tane adamın bir şeyler söylemesi bizi demotive etmesin. İnşallah bu maçı da alırız.
İnşallah.
İnşallah ya.
<clears throat> Biz full ona kanalizeyiz şu an ya, o da az. Direkt yayına girdiğim gibi sorduğunuz için ne oldu yaptırım falan. Bu arada yaptırım dönüşü de geldi. Bununla ilgili değil ama genel yaptırımlar gün aşırı geliyor ya. Yazılı çizili bir şey yok baba. Hiçbir şey yok yani. Yazılı çizili hiçbir şey yok daha. Ama konunun üzerindeler. Ne zaman üzerindeler? Turnuva bittikten sonra mı? Ne olacak? Bilmiyoruz. Neyse.
Ha ne var bizim aslında bugün bütün gün ne konuştuk? Brezilya, Brezilya aslında.
Ya ben söyleyeyim, o olaydan beri bu çocuğu konuşmuyoruz bile.
Bizim derdimiz bu abi şu an.
Yani hani çünkü bir gece canım sıkıldı, oturdum. Ulan dedim ne yapabiliriz? Hatta yalan yok şeyi bile düşündüm. Bak çok ciddi söylüyorum. Limon FC ile Türkiye takımının farkı burada ortaya çıkıyor. Şimdi Limon FC olsa bu takım bireysel bir takım ya, yani Limon FC adında bir takım ya, istediğini yap. Ama iş Türkiye olunca, Türk takımı olunca öyle de davranamıyorsun. Dedim ki ulan yayına çıkayım, açayım ara bir yayın. Arkadaşlar bir sonuç bekliyoruz ama bu sonuç gelmezse ne yapalım? Hep beraber ayrılalım mı? Bilmem sonra dedim, ne alaka dedim ya. Biz niye böyle deplasmandayız abi biz orada? Biz bayağı deplasmandayız oğlum. Yani milletin ana dili İspanyolca. Kendi organizasyonlarının içinde bu tip şeyler yaşanıyor. Biz niye geri çekiliyoruz ki? Niye geri çekiliyoruz? Ya onların ayıbı, ayıp onlarınsa onlarda kalsın baba. Biz durmamız gereken, yapmamız gerekeni yapacağız bize yakışır şekilde ve gücümüzü de savaşımızı da oyunda göstereceğiz. Yeniliyorsak yenileceğiz.
Yeniyorsak da yeneceğiz. Bizim çocuklar çünkü orada 4 kat, 5 kat daha dikkatli davranıyorlar. Çünkü farklı bir ortamdasın. Düşünsene Türkiye Ligi var. Türkiye'deki hakemler Türk, tezahüratı yapanlar Türk, bütün organizasyon Türk.
Organizasyon.
İçinde bir İspanyol takım var mesela. Onların stresini düşün, o anlamda söylüyorum. Ona rağmen bizim çocuklar çok güzel idare ediyor. Hatta az önce kayıttaydım, çok üzüldüm. Şeyler yazmış. Konuşalım mı demişler bir görüntülü takım. Ama maalesef yetişemedim o mesaja. Enerjiyi toplayalım. Bugün de Brezilya'yı yeneriz inşallah.
Yeniriz inşallah. Ya.
<laughs> Yeneriz inşallah. Ya ağır baş, tabii ki de ağır başlı olacağız oğlum. Bize yakışan bu yani. Hani ne alaka? Ama unutulmaz bunlar. Ben o özrü falan tekrar söylüyorum. Kimse de bu özrü kabul etmez. Yeterli mi? Değil. Asla değil. Kings League'e de bunu her gün söylüyoruz. Buradan da söylemiş olayım. Beklentimiz bu yönde değil. Bir turnuvadan elenmelerini falan gibi bir şey beklentim yoktu benim bu arada. Sadece bir cezai durum gelir diye düşünüyordum. Hepiniz bunu bekliyordunuz. Ama gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bakalım bugün bir olsun, son bir daha yorumlarız. Yok ya, elemezler abi. Diskalifiye etmezler hala. Nereye diyorlar abicim. O işler öyle. Aa bak şöyle şöyle dedi. Ya onların bir de oğlum gerçekten algıları çok farklı. Yani kullandıkları kelimeler falan bile çok farklı. Bize garip geliyor. Bize ağır geliyor böyle şeyler, anlatabildim mi?
Yaklaşım tarzları herhalde.
Yaklaşımları farklı, bir de görmüyor mu oğlum adamı? <laughs> Görmüyor mu adamı yani?
Belli zaten, az buçuk belli yani.
Çok da şey değil, fifi yapmayın yani, takmayın. Saygısızlıkları, cehaletleri onlara kalsın. Çıkmış özrünü de dilemiş, kabul etmedi, biz söyledik, geçtik, ne yapacaksın? Bekleyeceğiz, göreceğiz. Aynı durumu Türkiye yapsaydı yerden yere gömerler. Ya boş ver şimdi o varsayımlara girip de şu güzel günü hiç şey yapmayalım. Tabii abi, Adanalı matkap, onu söylüyorum işte yani. Bir başkanın yaptığı densizlik yüzünden kalkıp da o Kolombiyalı oyunculara da günah. Benzerini biz de yaşadık bunun. Yani lig içerisinde. O yüzden benim o Kolombiyalı oyuncular veya oradaki ekip kalkıp bizimkilerden bile özür dileyip mahcup olduklarını söylemişlerse benim derdim biz değil, oradaki bizim takım üyelerinin morali olur. O konuda da bir sıkıntı yok zaten. Onlar da bomba gibi hazır. Gazlar. Sizin desteğinizi de tabii alıyorlar. Bizim desteğimizi alıyorlar. Biz onların desteğini alıyoruz. Dün de maçları izledim. Şeyler elendi. Siz yoktunuz. Özbekistan. Ama ellerinden geleni yaptılar da Kolombiya da top çeviriyor baba şimdi yani. Hani oynuyorlar.
Kolombiya bayağı iyi.
Harbi iyilerdi.
Siz başladı.
Şanslı da başladılar. Bir anda 1-0, 2-0 çöktüler.
Mental bir çöktü onlarda bence.
Sonra da patır patır aktı zaten. Onlar elendi.
Fas son saniye yendi ya.
Kötü başladı değil mi?
Son saniye berabereye çeviriyor, sonra penaltıda kazanıyor.
Of.
Evet.
Ama çok iyi maçtı. Bak.
Çok güzel maçtı.
Bir de çok şey bir rekabet yani, başkanlar arası husumet oluştu maç
Evet. Evet.
Oğlum biri orta parmak çıkartıyor, diğeri what falan yapıyor.
içinde yani. Biri
Diğeri bu kurtları kurtları yapıyor falan. Garip garip.
ama ondan önce de gerçekten Amerika başkanı da yapmadı hareket kalmadı yani.
Yapmadı. Ben sinir oldum lan izlerken.
Kaşıyor adamları yani. Karşılıklı kaşıdılar birbirlerini.
Oğlum bak biz vallahi fazla düzgünüz. Yani biz bu turnuva kedi gibiyiz.
Biz yeniyoruz, karşı takımı tebrik ediyoruz falan.
Bu arada onu söylemişiz bu arada. Onu da söylemiş bizim Can Oğuz. Ağzına sağlık. Gitmiş demiş ki bizim adamlar Kolombiya maçındayken bu adam bu işte Türklere secde muhabbetine falan ne konuştuğunu bilmediği anlarda bizim başkan ve ekip böyle alkışlıyordu iyi oynadılar diye.
Çok utanmışlar yani hani böyle. Biz böyleydik. Çok iyi oynadılar falan yapıyoruz. Olsun, biz bize yakışanı yapıyoruz yine. Bana o yetiyor. Başladı mı lan maç? Yok, 15 dakika var. Bir son şundan bir nemalanayım da.
Harbi ha, bir tane daha çek.
Hadi maça odaklanın.